Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Sizlerle birlikte bugün bugün e-futbol P E S videosuna P E S videosuna hoş geldiniz. Arkadaşım Ömer Enes var. Ne demek istersin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Oğuzhan'la Al Hilal Neymar ceza o Neymar silme cezalı oynuyoruz.
Evet, duydunuz. Ee, Neymar silmeli, Neymar e, al ama Neymar silme cezalı. Ama yüz, yeni yüzlük Neymar değil. El Hilal, biliyorsunuz ki kuzenimle de El Hilal silme, Neymar silmeli cezalı maç yapmıştık. Kuzenim kaybetmişti. O Neymar'ını silmişti. Hala o yüzden ben de var. El Hilal, bakalım kim yenecek? Bakalım. Biraz daha yaklaşayım. Evet arkadaşlar, ama kadın bakma. Evet arkadaşlar. Kadroyu oluşturacağım bir saniye. Arkadaşlar maç başladığında şimdilik durduruyorum. Maç başladığında devam ettireceğim. Ve bum dedik arkadaşlar ve oyunumuz geldi. Bakalım kim kazanacağız. Biraz daha o tarafa gitti. Görmüyorum benim oyunu.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, duydunuz. Arkadaşım haklı. Arkadaşlar önce önceki zamanlardan yazın bir video çekmiştik biz Ömer Enes'le. Onu hatırlarsınız değil mi? Messi. Messi gidiyor. Messi! Böyle bağırarak spiker gibi maç anlatmayı seviyorum ben. El Hilal Neymar silme cezalı. Çok büyük ceza. Yüzlük Neymar var zaten ya. Şut ve gol! Buram buram kalite gol. Olsun be. Yaparsın ama. Biraz daha konuşsun.
Arkadaşlar inşallah kazanmaya çalışıyorum. Arkadaşım Oğuzhan Özkan da o da çok iyi oynuyor da.
Arkadaş arkadaşım da iyi oynar. Benim şu an üç bin yetmiş iki kolektif gücüm var ama iyiyim yani. Öyle kolay kolay pes etmeyeceğim arkadaşlar.
Kolektif gücüm fazla. Azıcık da.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Bir de videolarım izleniyor ama like atmıyorsunuz yani. Mesela yirmi yirmi beş tane görüntüleme alıyor. Sadece üç beğeni oluyor. Bu nasıl iş arkadaş ya? Oğlum ne gülüyorsun? Gülme. <laughs>
Arkadaşım çok şakacı biridir de.
Burdurlu yörük olanlar. Oo nasıl geçti dermişim, orada Delight var. Sakiniz kardeşim biz. Öyle kolay kolay top kaptırmayız. <laughs> Oğlum konuşsana biraz ya.
Hı.
Böyle mi? Bütün video böyle sessiz mi geçecek?
Doğru diyorsun arkadaşım.
Evet, Bastoni.
Arkadaşım.
Bastoni verdi pasını. Bellingham, Neymar, Neymar, Neymar. Yine çocukları poposunu.
Senin kalecin çok iyi arkadaşım.
Arkadaşlar benim kalecim biraz doksan yedilik.
Benimki de
Arkadaşımın kalecisi çok iyi bu arada.
doksan sekiz.
Kobel vardı ya hani, o gol oldudan oynadıktan sonra oradan Kobel çıktı arkadaşıma, doksan sekiz diyor. Çok iyi. Onun, onun kalecisi benden yüksek ama o, o yönden iyi.
Hı.
Arkadaşlar bu arada karneniz nasıl gelecek? Takdir aldınız mı? Yani takdir geliyor mu?
İyi ya, teşekkür.
Senin takdirin geliyor mu?
<clears throat> Benim mi?
Hı hı.
Gelir bence ya. <clears throat> Tahminim gelir ya.
Teşekkür almayın bak.
Yani teşekkür de olabilir.
Senin mi?
Evet. Teşekkür de olabilir.
Ortalaman kaç?
Bilmiyorum ki. Bakmıyorum.
Hernandez.
Oo, stoperiniz çok iyi arkadaşım.
Sağ ol arkadaşım, seninki de çok iyi. Ömer Enes benim kankam olur.
Evet.
İlk yarı güzel geçti. Bir selamlaşalım. Bakın arkadaşlar duyarsınız şöyle.
Tebrik.
Vay. Oyuncu değiştirdiysen değiştirebilirsin. Bekliyorum arkadaşlar.
Değiştirmeme gerek yok bence. Oyuncularımda bir rahatsızlık görmüyorum. Hepsi sapasağlam.
Ben de Ronaldo'yu alacaktım da doksan sekizlik almadım galiba. Gerek yok, daha daha düşük biraz. Al Hilal'le Neymar'ını silmeye biraz daha yakın gibisin ama gol atarsan biraz daha o durum belli olmaz. Ama ben yani kaybetsek bir şey olmaz da sus, Al Hilal Neymar çok da önemli bir şey değil ya.
Aynen.
Silinse ne olacak, silinmese ne olacak yani.
Evet. Ben de zaten o hiç gol atamıyordu.
Yani ben hiç oynatmıyorum ki zaten. Ben full yüzlük Neymar onu koyuyorum ben. Daha iyi.
Ben onu sadece üç dört maçlık almıştım. Başka hiç oynatmadım.
Messi. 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 Messi.
Hmm, çok az farkla dışarıya arkadaşlar.
Yani direği yaladı geçti diyoruz. Videomuz neredeyse altı dakika oldu. altı dakika geçti. Bir tane daha maç yap yapar mıyız?
Olur. Onda ne cezalı olacak?
Yine aynı böyle.
Benim oyuncu kalmayacak.
Delaç silme cezalı olsun mu?
Oy o hiç olmaz.
Rüdiger, Rüdiger silme cezalı da olmaz değil mi ya?
O hiç olmaz. Benim en kötü zaten oyuncularım çok kötü çünkü.
doksan üstü bir tane oyuncumuzu sileriz ya da doksan beş, doksan üstü bir tane oyuncunu sil olsun bari.
O olur.
Olur belki. Evet arkadaşlar. Gel.
Hmm, kalede yokken tuttu.
Bu arada nasıl şey koyabiliriz? Böyle profil kapağına böyle nasıl fotoğraf koyabiliriz?
Ben onu bilmiyorum. Sen öğrendin mi onu?
Böyle Google'dan bir tane fotoğraf yapacağım. Ondan sonra ekleyeceğim bunu. Öyle YouTube'a koyacağım. Öyle mi olacak?
Öyle mi oluyor? Ben de
Ve öyle geçen geçen profil fotoğrafına koydum ben logosunu. Geçen yükledim.
Fenerbahçe falan koyuluyor mu?
Bilmiyorum koyuluyorsa.
Arkadaşlar ben de
Neymar da iyice dombili oldu. Yüzü filan böyle.
Evet. Arkadaşlar ben de nedense çok kötü oynuyorum bu sıralar.
Neymar bu sefer geçemedi.
Kesin Neymar'ı ben sileceğim.
Aman çok da mı önemli ya o Neymar arkadaşlar. Of.
Çok güzel vurdu arkadaşım.
Çok çok güzeldi de bir yerden gitse.
Kuzenine kaç sıfır kaybetmiş? Kaç sıfır kaybetti?
Valla bilmiyorum çok daha. O, o videoyu atalı neredeyse üç dört hafta olmuştur o videoyu atalı. Baya çok oldu o videoyu atalı.
Yedik. Hmm. <clears throat>
Düzelt düzelt Bellingham. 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 Gol oldu sandım ya.
Ben de Roberto Carlos bir kere atmıştı.
Adeta direği yaladı geçti dermişim. Like atın, like atın ya.
Lütfen arkadaşlar.
Ben hiç on like görmedim. on videoma on like atan bile olmadı ya.
En fazla iki değil mi? <clears throat>
Yok en fazla en fazla beş like falan oluyor ya. Ya da üç like oluyor. Şut olmadı. Hadi çıksın çıksın çıkmadı.
Kaça gitti top?
<laughs> Megara.
Arkadaşlar Emegar'ı bir kere ne hatırlıyor musunuz? Vurmuştu topları.
Eyvah eyvah. Dürürürürürürür, eyvah. Kaçırdı.
Boş kaleye atamadı ya.
<laughs>
Kalecinin sevinci görüyor musun?
Diri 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 vay.
Değseydi keşke ya.
Arkadaşlar kesin ben sileceğim de neyse. Bir şey olmaz. Zaten minicik Neymar.
Yani <laughs>
Bir işimize yaramıyor.
eskiden Neymar'a top cambazı derdik. Şimdiki düştüğü hallere bak ya.
Arkadaşlar önceden o Neymar gelince çok mutlu olmuştum ben.
Sakatlandı, dombik oldu ya. İşte. Yine dışarı mı atacak?
Bilmiyorum, olabilir. Neymar süper. doksan artı iki az azıcık ya.
Name of desire,
Ben gol atamam.
he from desire. Li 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 li.
Dostum dedi.
Tadiç the on fire.
Siliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar dur iki dakika kamerayı açıp göstereceğim. Bu arada. İnce gözlerim var. Dur. Ve videomuz devam ediyor arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz arkadaşımın ekranını.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar şuradan bakın. Neymar'ı seçti. Al Hilal Neymar'ı. Alta git.
Nereden siliyorduk?
Dur. Takım şeyine git. Şöyle buradan da çık.
Odadan da çıkacağım.
Buradan da çık. Oradan da odadan da çıkman lazım.
Bir dahaki de doksan üstü olacak.
Oradan çık. Arkadaşlar bir dahakine doksan üstü bir tane oyuncusunu silecek. Şuradan tak yok, oraya girme.
Ha.
Dur dur. Bir saniye. Buradan takımdan arkadaşlar. Takıma girdik. Şuradan oyunculara girdik.
O Neymar'ı çok seviyordum ben.
Seviyordun da yapacak bir şey yok artık. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Ama artık zaten bir şey yapamıyordu.
Nerede bu Neymar? Heh.
Ah buldum. Bu.
Böyle arka göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Buradan orayı kabul et.
Kabul ettim.
Ve Neymar gitti arkadaşlar.
altmış beş bin G P verdi arkadaşlar.
G P verdi ama artık gitti arkadaşlar.
Değer mi? Değer bence.
Arkadaşlar tamam, ben artık kamerayı kapatıyorum. Arkadaşımı gördünüz zaten. Şimdi tekrar girmem lazım. Arkadaşlar yine durduruyorum. Yeni bir tane daha maç yapacağız. Orada da do- eğer ben yenilirsem doksan üstü bir oyuncuyu sileceğim. O yeni e, arkadaşım Ömer Enes yenilirse doksan üstü bir oyuncu. Şimdiki dur dur artık söylemiyorum. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın bu sefer arkadaşım mı kazanacak ben mi? Başarılar dilerim.
Ben de başarılar dilerim. Bu tur daha ciddi oynamam lazım. Çünkü doksan üstü diyor. Oy Alexander Arnold.
Oğlum deminki Neymar doksan beşti. Belki de doksan üstü, doksan bir, doksan ikilik sileceksin yani. O baga girdi oyun.
Ben de de aynı.
Belli gol. Hayır. Vuruyordu tam, gördün mü?
Gördüm. Çok son anda engelledi defanslarım. Çok pas hatası yapıyorum ben.
Ay. Hadi. Arkadaşlar ikide ikidir gole yaklaşıyorum ama hiçbir şey olmuyor ya.
Fırsat vermeyeceğim arkadaşlar.
Şut çarptı. Top çarptı herkese. <laughs> Ulan Neymar ne hızlı böyle. Yetişemiyorum.
Gerçekten çok hızlıyım. Rövaşataya kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de
Biraz daha ileriye gitsene. Evet.
e, o o şeyi o S F denilen şey var ya, santrafor.
Evet.
Onu bana ücretsiz vermişti. Hani her gün ücretsiz verilen şey var ya, oradan çıkmıştı bana.
Ne?
Hani Warville diye bir şey var ya.
Hmm.
Her gün ücretsiz verilen şey.
Ben bir şey diyeceğim. Sen şey hangi derslerden proje aldın?
Nereden aldım? Bilmiyorum ki.
Ha.
Şu sıralar kafam azıcık benim.
Oo, nasıl gol olmadı?
Ah.
Atak devam edecek. Çıkar dışa topu, çıkar çıkar çıkar.
Uy.
Deminki maçtan daha heyecanlı bir maç.
Evet.
Kime faul oldu bu arada? Bana herhalde.
Bana ha. Bana mı fırlattın?
Sanaymış.
Ben neden fırlattım arkadaş?
<laughs> Özür dilerim arkadaş.
Biz seninle böyle anlaşmamıştık.
Özür dilerim arkadaşlar.
<laughs> Bir şey olmaz arkadaşım. Zaten aynı değil mi? Sakatlıklar açık olsaydı kötü şeyler olurdu.
Of, faul değil mi?
Uy, gerçekten faul arkadaşlarım.
Kaymayacağım orada.
Kaysaydım keşke. Kırmızı vereydim.
<laughs> Ne dedin?
Rüdiger dedim.
Rüdiger'e bak, tosun tosun.
Cenk Tosun.
Bu bir ara Arda Güler'in üstüne atlamış herhalde.
Ha, atladıydı.
<laughs>
Camavinga değil miydi o ya?
Oğlum Rüdiger böyle takım arkadaşlarının üstüne atlamayı seviyor biraz. Böyle gol sevinci yaşarken. Biraz kafadan toynak işte.
Arkadaşlar bir de Arda Güler ilk maçına çıkmıştı.
Çocuk ta Ağustos ayından beri ilk maçına çıkacak deniyor. Daha ilk defa sakatlıktan kurtuldu çocuk valla.
Çocuk çok üzülüyordur bu durumlara.
İşte Ancelotti'nin sakat şeyi işte.
Bu maç deminkinden daha iyi geçiyor.
Defans.
Daha böyle şey, daha böyle kritik, heyecanlı.
Evet. Heyecanlı.
Hem de daha çok gol olmuyor böyle.
Aynen.
Böyle bol gollü maçlar biraz daha iyi geçer ama.
Aynen. Ama gol attırmayacağım ben sana orada.
Atak bitti.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Penaltılara kalma durumumuz var.
Ne alaka, daha ikinci yeri var.
O da var da.
Ben oyuncu değiştirmeyeceğim.
Ben de değiştirmeyeceğim. Oyuncularım bence gayet güzel.
on altı dakika video. Oğlum dün ben neredeyse otuz beş dakikalık video gönderdim. Az izleyen oldu yine ya. Zaten otuz beş dakikayı geçe geçe izliyorlar neredeyse öyle.
Aynen yarısını izliyorlar bence.
Yani oğlum. Geçiyorlar böyle. Tam video on yedi dakika oldu neredeyse.
Bir dakika olsa komple izleyebilme ihtimalleri de var da. Bence hepsini izlemiyor.
Oy!
Kobe.
Kobel!
Şu da izin vermiyor.
Biraz daha kayar mısın? Benim telefonumu görme şansım var da.
Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız?
Söylemiyorum videoda bence.
Biz söylemeyelim ama.
Objektifiz yani, öğrenmesin herkes. Senin adamlardan bile galenin içine girdi herhalde.
Evet. Arkadaşlar ben Bergamo'yu çok istiyorum da bana çıkmıyor ya.
O nereden çıkmıştı ki bana ya? Herhalde yine deminki sana Van Basten yerinden çıktıydı herhalde.
Orada yoktu. Değil mi?
Olmayayım.
Ben Bergamo'yu almaya biriktireceğim.
Bergamo sadece kutudan çıkabilir ki oyunda. Oo.
Oh be, kaleden ne kadar güzel çıkmış.
Kaleden çıksak da öyle kolay kolay olsa.
Senin kalecin çok iyi. Ama benim kalecim...
Senin kalecin de iyi. Kaç tane top çıkardı görmüyor musun? Oo, Messi'ye faul var hocam orada.
Hocam artık faulü verin ya. Yazık arkadaşıma. Bin tane faul yaptıysam birini verdiniz.
Futbol işte böyle bir şey. Oy.
Kolay golü.
Kobel bizim sınıfta beden ve bizim bizim bedendeki rakip kaleci.
Okey oynuyor. Bizim kalecinin rahatsız, onların kalecisinin rahatsız.
Geçen bedende biz dokuz altı yendik zaten rakibi.
Biz, biz de bir kere dokuza şey yenmiştik. iki.
Genelde bazı bedenlerde yeniliyoruz ama on biz farklı farklı bize bizim bedende kendi aramızda yapıyoruz.
Yenilsek de
Böyle mesela mesela bizim bedende şey yok böyle. Ee, böyle farklı sınıflarla maç yapamıyoruz yani.
sürekli bizi çağır. Turnuva yok mu sizde?
Turnuva daha öyle bir şey yok galiba. Ama dördüncü sınıftayken turnuva vardı. Özboyacı'da okuyordum ben. Turnuva çok vardı.
Bizde yoktu.
Var mı şimdi sizde turnuva?
Şimdi var. Beşte vardı da. Ben o, o gün de gidememiştim işte.
Kazandınız mı beşli kupayı?
Yok kazanamadık. Altılarla yaptık ya o zaman.
Sen altı neysin, şuben ne?
Altı A.
Ha, altı C.
Sen? A sizde C'de mi var?
Evet.
C'den sonra?
C'den sonra D var. O altı E var bir de bizde.
Yedi. Yedi.
Sizde altı D var mı mesela?
Yok.
C.
Yok.
İki sınıf mı var sizde sadece?
Evet. Beyla.
Futbol turnuvasında B'yi B'lerle A'lar final maçı mı yaptınız tek?
Yok şey ya. Sadece altılarla yaptım. Beşler katılmak istemedi. Ah be. Penaltılar.
Penaltılar.
Dur. İki maç daha var ya. Bir yer daha yok mu?
Yok. Uzatmalar var herhalde.
İşte aynen onu diyecektim ben.
Arkadaşlar uzatmalar var. Video uzuyor azıcık daha.
Uzuyor arkadaşlar. Uzadıkça uzuyor.
Maç bitti.
Bitti mi?
Uzatmaları açmamışım.
Aa sen yine kapatmışsın evet.
Arkadaşlar artık uzatmaları açmadan son bir maç daha yapalım o zaman, olur mu?
Yapalım.
doksan üstü illa yenilsem de sıkıntı değil zaten. doksan üstü bir sürü oyuncum vardır benim.
Arda Güler mesela.
Yok, Arda Güler seksen dokuz oluyor max.
O neden yükselmiyor ki? Demek ki
Kenan Yıldız'ı bulabilsem Kenan Yıldız'ı alacağım da işte.
mantıklı, ben de onu alacağım.
Böyle gol atar. Ee, böyle dişlerini çıkar. Ama ikonik Almanya maçında çok ikonik golü var onun ya.
He. Evet ya. Almanya'da büyümüş biliyor musun sen onu?
Evet ama Türkiye'yi seçmiş.
Türkiye'li, aferin ona. Almanya
İşte gerçek vatansever.
Almanya'da sesli Kenan Yıldız'ı hiç sevmem. Adı da Türk zaten. Annesi herhalde Almanmış.
Ama Kenan Yıldız Kenan Yıldız belki Almanya'yı seçse daha iyi yerlere gelirdi yani.
Gelirdi de fena.
Yani Türkiye'yi seçmiş adam işte.
Aynen.
Zaten adı da Kenan yani, Türk bir isim.
Yani Amerika'da bence Kenan diye bir isim yok. Ne yapmaya çalışıyor kardeşim? <laughs> Yedinci dakika.
Arkadaşlar gol yedim de sıkıntı değil ya.
Belki yeneceksin ya.
Bastın atmış.
Senin az oyuncun olduğu için, çok da güçlü oyuncun olmadığı için senden bir de biraz oyuncu silelim bakalım.
Benden ne alaka? Senden sileceğiz. Çünkü
Bende çok var ama sende de senden silsek daha iyi olur.
benden neden siliyoruz? Ben yeniyorum ama.
E sen yeniyorsun da daha belli değil. Daha o daha on birinci dakika, daha doksan dakika var. Ne diyorsun dayı?
Evet kardeşim, sen ne diyorsun? Defans forvet.
Selam begam bege ben kelebek deremeli. Direğe çarptı. Bu da başlangıç dostum sen.
<laughs> Taca yolladım. Bilerek yolladım biliyor musun?
İşte bizim hayattaki max şansımız.
<laughs> Aynen.
Olsun. Olsun.
Lütfen.
Sonuçta maçın kaderi mi değişecek?
Aynen. Sadece doksan doksan şey yani.
Selam selam baba.
Kenan Yıldız.
Acıktım gibi oldu şey.
Böyle çok oldu. Van Basten.
Götü gibi oldu.
<laughs>
Neyse gol ama hiçbir şey de de- değişmedi. Aa geçen maç nasıl kazanmıştım ama?
Evet. O da senin.
Neymar'ını sildirdim.
Sen de Neymar'ısın. <laughs> Şaka şaka.
O Neymar daha iki yıl daha dayanır böyle kazandığım sürece. O El Hilal Neymar.
Bir maç. İkonik fotoğraf ver lütfen bana arkadaşım. <laughs> Sonuna kadar bence izlemiyorlardır videoları.
Yani. İşte biz nadir bilinen bir kanal olduğumuz için hiç kimse bizi izlemiyor. Kanalımı Burdur'a bir tanıtsam öyle bir yayılır ki.
Gerçekten. Google'da yayınlayabilsek keşke. Ah be, elini aldı şey. Jude Bellingham. Ne yapıyor oyuncumuz?
Babalar sözünü tutar. Good. Boğa.
Van Basten. Van Basten attı çalımı. Van Basten.
Boğa dizilişi.
Arkadaşlar bir de şey diyecektim. Buradan şehitlerimize geçmiş olsunumuzu ileteyim.
Geçmiş olsun.
dokuz kişi daha şehit olmuş.
Hmm.
Bitiriyor anasını.
<laughs>
Oğlum gülme ya. Ama yeniliyor mu? Gülme.
Hayır. <laughs> Sen şöyle şey yapınca ona güldüm.
Oğlum gülme ama.
Arkadaşlar özür dilerim de. Ne bileyim. Yenilmesinden değil arkadaşlar. Yanlış anlıyorsunuz. Lütfen yanlış anlamayın.
Neyse geçen maç.
Neyse geçen maçı sen de bana geçen maçı hatırlatma o zaman.
Tamam zaten geçen maç berabere kaldık. Bir, eğer bu maçı yenersen bir galibiyet sen bir galibiyet benim, bir, bir tane de maç beraberlik dostluk kazanmış oluyor o kadar.
<laughs> Mantıklı oldu. Çok mantıklı. Yes be. Arkadaşlar bu arada bir tane oyun kaleci var. Kurtluva diye şu an sakat biliyor musunuz diyorum.
Korc Courtois bu arada.
Onlar da Kurtluva diye geçiyordu da.
Courtois.
Ama Kurtluva diyorlar. Arkadaşlar siz ne diyorsanız lütfen yoruma yazar mısınız?
Ama hiç paslar geçmiyor. Senin her attığın pas geçerken benim hiç geçmemez.
<laughs> Evet ya ben onu anladım. Hadi hocam. İttirdim hocam, kabul ediyorum. Da hoca var faulünü.
Abi bir kere de kaleci almışsın ya.
İşte aynen. Senin için zor iş. Ama ben de seni bu ikinci yenişim oluyor sadece. Sen de iyi oynuyorsun ya. Bellingham lazım. Lionel Messi.
Messi! Lionel Messi! Özür dilerim biraz çok.
Penaltı verseydim. Bir şey olmaz. Ne olacak? Ya penaltı yapmıştım. Keşke penaltı verseydi bana.
Son bir gol.
Aa! Ne yapıyor ya?
Geçen çok iyi geldim ha. Geçen atak çok paslı. Bu oyunda pasları düzgün atacaksın. Yavaş yavaş kısa kısa paslar. Kısa.
Hmm.
Kısa pas.
Rakibi beklet ama yine de şey yap. Pas at.
Hoppa gom gom star.
Yine ben yeneceğim ya.
Bizde.
Senin kafana değil mi arkadaşlar?
Yok yok bende bende.
Ne ara? Ben de başladım sandım.
Ya ya da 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 diye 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 diye.
Arkadaşlar ben nedense Bernardo Silva'yı çok sevmiyorum.
Niye?
Nedense bir gıcıklığım var gibi. Yani Bernardo Silva bir tane söz söylemiş herhalde şey diye. Türkler bizi yenemez mi ne demişti? Türk takımları.
Çok biliyor da galiba işte.
Aynen. Türk Galatasaray onları nasıl yendi?
O Manchester City ile Manchester City'yi yenmediler ki, United'ı yendiler.
Bernardo Silva şeyde değil mi zaten?
United'de.
United'da.
Yo, United'da değil.
Bakacağım. United'dan biri demişti onu sana.
Tamam, bir tane sileyim o zaman.
Sevinsem kızar mısın?
Ha?
Sevinsem kızar mısın?
Neyi?
Sevinsem.
Bilmiyorum. Ama Messi çok iyi gol attı.
Çok mutlu oldum. Hı.
Yenilmiş olabiliriz ama o Messi'nin golü beş gole bedel.
Aynen, dostluk kazandık. Gel.
Evet.
Dostluk. Dostluktan yanayım.
Tamam arkadaşlar, maç odasını kapatıyorum.
Size de gösterelim ondan sonra.
Böyle benimkinden görüyorlar zaten böyle.
Aynen.
Ben şöyle takıma gireyim. Arkadaşlar kimi silsem? Şöyle ben doksan birlik şu skoru, skoru siliyorum. Olur mu?
Olur.
doksan birlik.
Ben
Arkadaşlar bunu siliyorum o zaman ben. Zaten işime yaramıyor ve bıraktım. Arkadaşlar videomuz neredeyse otuz, otuz dakikaya yakın olmuş. O zaman bay bay.
görüşürüz.